Evet, şimdi sınav anında neler yapmalıyız? Biraz da onlardan bahsedelim. Sınav başlıyor işte, sıramıza oturduk, kitapçıklar dağıtıldı. Öncelikle kitapçık elimize geldikten sonra yapacağımız en önemli işlem, kitapçığın sayfalarını şöyle bir çeviriyoruz. Basım hatası ve benzeri gibi hatalar var mı? Hemen bir göz gezdiriyoruz. Sonrasında optik formumuz geliyor. Optik form üzerinde kitapçık türünü işaretlemeyi sakın ola ki unutmuyoruz arkadaşlar. Sınavın en önemli noktası bu. Kitapçığın üstüne optiğimizin üstüne kitapçık türümüzü kodluyoruz. Sonrasında tabii ki de kodlama kısmı sınavın en önemli kısmı. Çünkü sizler kitapçığın üstüne ne kadar fazla işte soruyu doğru cevaplarsanız cevaplayın. Optik forma yanlış geçirdiğiniz takdirde zaten biz optik formumuzu teslim ediyoruz. Optik formda olmadığı takdirde hiçbir şekilde sınavınız hani normal koşullarda okunamayacaktır. O yüzden optik form kodlamasına çok dikkat ediyoruz. Tabii ki de yapılabilecek hatalar neler? Mesela bir soruyu boş bıraktığınızda kaydırma yapma olasılığınız yüksek. Bunun için ne yapıyoruz? Sınav bittikten sonra aslında kitapçığınızda optik formunuzu yan yana getirerek şöyle bir kontrolünü sağlayabilirsiniz. Bu kaydırma yapmanın önüne geçecektir. Sonrasında optik formumuzun üzerine sakın ola ki farklı bir işlem, kalemle bir karalama gibi şeyler yapmayalım. Sonrasında çünkü optik formunuz doğru okunamaz.